Biz de bir sınıf olmadan çocuğu mutlu edemiyoruz. Ben bu kemanla ne yapacağımı bilmiyorum. Maalesef, ben bunu <laughs> maalesef diyorum. Bu enstrümanların kullanılıyor olması gerekiyor. Onu eve götür, ne yaparsan yap. Çok bir faydası <laughs> olacağını düşünmüyorum. Acaba Derneği'nin öğretmenlerle olan güçlü teması diyebilirim. Ben müzik öğretmeniyim. Hatay'da öğretmenlik yapıyorum. Bir senedir Hatay'dayım. Bir seneyi yeni doldurdum. Burada çok tatlı, küçük bir köy okulundayım diyebilirim. üç yüz kişilik bir kadromuz var. Hiç müzikle temas etmemiş, böyle bıcır bıcır küçücük öğrencilerimle güzelce müzik eğitimi yapıyoruz. Bizim Acaba Derneği ile yollarımız bir arkadaşım vasıtasıyla kesişti. Arkadaşım bir kurum var, müzik sınıfı yapmak istiyor dedi ve ben de tabii ki büyük bir heyecanla hemen müzik sınıfına ihtiyacı olan bir öğretmen olarak hızlı bir şekilde irtibat kurdum ve Acaba Derneği ile tanışmış olduk. Çok da mutluyum. <laughs> Her müzik öğretmeni bilir ki bir müzik sınıfı müzik öğretmeninin en büyük hazinesidir yani. Müzik için enstrümana ihtiyacımız var. Enstrüman için bir sınıfa ihtiyacımız var. Bir sürü fiziksel koşul gerekiyor. Tüm müzik öğretmenleriyle buluşmalarımda denk geliyorum. Hepimiz böyle bir müzik sınıfı <laughs> talebiyle yanıp tutuşuyoruz diyebilirim. Müzik sınıfında çocukların enstrümanlar da varsa, çocuklarla bir şeylerden ses çıkarabiliyorsak genellikle mutlu oluyoruz. Tabii ki bir müzik öğretmeni bunu bir sınıfta yapabilir mi? Yapar, mucize deriz belki. Çünkü gerçekten fiziksel koşul olmadan, işte nasıl bir beden eğitimi öğretmeni bahçeye çıkmadan bir çocuğu mutlu edemiyorsa biz de bir sınıf olmadan çocuğu mutlu edemiyoruz. Çocuklar ders yoğunluğundan, sınav zorbalığından çıktıkları ve kendini ifade ettikleri bir alanda özgürleşiyor diyelim biz müzik sınıflarına. Bunun deprem bölgesinde oldukça faydası elbette var. Acaba Derneği'ndeki asıl beğendiğim şey şu oldu. Bir müzik öğretmeni olarak temas kurduğum zaman işte bizler talepte bulunuyoruz biz müzik öğretmenleri. Bir okulda fiziksel koşullarımız gelişsin, bir müzik sınıfımız olsun diye. Ama genellikle bize şöyle dönütler geliyor. İşte kırk tane keman yolluyoruz. İşte nota sehpası yolluyoruz veya işte gibi gibi bir takım şeyler geliyor elimize meslektaşlarımdan da gördüğüm kadarıyla. Acaba Derneği ile şöyle yoğun bir fark hissettiğimi söyleyebilirim. Oldukça kolektif bir çalışma gördüm. Yani bir müzik öğretmeni ne isteri bize güzel yansıttılar, dinlediler, verimli dönütler verecek gibiler. Yani bir müzik öğretmeninin öğrencileriyle temasını çok kolaylaştıracak bir dernek olduğunu düşünüyorum. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden biri müzik öğretmeninin okulda çalışan bir müzik öğretmeninin olup olmayışı. Çünkü enstrümanın bir odada rafta duruyor oluşu veya işte bir okulun kilerinde, deposunda duruyor oluşu bizi oldukça üzen bir şey. Bu enstrümanların kullanılıyor olması gerekiyor. Acaba Derneği'nin de dikkat etmesi gereken şeylerden biri burada öğretmenin de çaldığı alanı olan çalgı. Örnek veriyorum, alanım gitar ve piyano. Benim eğitimim bunun üzerine. Benim elime bir keman düştüğü zaman ben bu kemanla ne yapacağımı bilmiyorum. Yani belki elimden gelen dokunuşları yaparım ama bu doğru bir yönlendirme mi olur çok şüpheli. O yüzden bir müzik öğretmenine Bir sınıf açtığımız zaman o okuldaki müzik öğretmeninin potansiyelini iyi araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Oradaki eğitim verecek kişi ve öğretmeni ile oldukça olumlu ve verimli bir iletişim halinde olmanın önemini vurguluyorum. Genellikle zaten müzik sınıfları kurar iken veya kurum aracılığıyla çocukların müzikle temasına yardımcı olan kurumlar genellikle şunu tercih ediyor. Maalesef, ben bunu <laughs> maalesef diyorum. Çünkü işte çocukların eline bir tane gitarı veriyorlar. Hadi onu eve götür, ne yaparsan yap gibi bir boyut oluşuyor. Yani tabii ki çocuğun bir enstrümanı olması güzel bir şey ama o çocuğun o enstrümanıyla ne yapacağı asıl önemli bir olay. O yüzden çocuğa bir enstrüman kazandırma gayemiz varsa öncelikle eğitim alacağı kurumu da doyurmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani işte müzik öğretmeninin de avantajları olmalı ki o çocuğa dokunabilsin. Çünkü bir müzik öğretmeni evine gidip ders vermiyor. Öyle bir çalışma sistemimiz yok. Dolayısıyla eğer biz bir müzik sınıfı oluşturmuşsak, oluşturduğumuz müzik sınıfı içerisinde öğrencilerin yeteneklerini değerlendirdiysek ve müzik öğretmeni öğrencilerin hangi enstrümana yönlendirileceğini ölçütlemişse, o zaman bir öğrenciye enstrüman verip evet bunu evine götür ve işte öğretmeninle çalışmaya başla, devamını getir diyebiliriz. Ancak işte çocuğun eline direkt bir enstrüman vermenin çok bir faydası <laughs> olacağını düşünmüyorum. Asıl önemli olanın eğitim alacağı kurumu değerlendirmek, zenginleştirmek olduğunu düşünüyorum. Evet, öyle bir anım var. Bir lisede çalışıyordum bundan birkaç yıl önce. Bu lisede bir tane göçmen öğrenci vardı. Afrika kökenliydi sanırım, tam hatırlamıyorum. Maalesef Türkçe bilmiyordu. Çocuğu gördüğüm kadarıyla sadece bireysel vakit geçiren bir öğrenciydi diyebilirim. Bir gün bir öğrenci geldi ve bu göçmen öğrencinin gitar çaldığını söyledi. Ben de şaşırdım, bir görelim bakalım nasıl gitar çalıyormuş dedim. Ve çocuğun bayağı kendini ilerletmiş olduğunu gördüm. Yani bu çocuk aslında bayağı iyi gitar çalıyordu ve işte bir yıldır fark etmemişiz maalesef. Sonra çocuğu orkestraya dahil ettik. Orkestradaki öğrencilerle arkadaş oldu. Hala dil bilmiyordu ama artık iletişim içerisine girmişti. Bu bizi oldukça etkileyen bir şeydi. Orkestra içerisinde sosyalleşti, iletişim kurmaya başladı, arkadaşlıklar edindi. Okul dışında da sosyalleşmeye başladı. Biz de müziğin gücünü görmüş olduk. Yani bu çocuğun belki de hiç iletişim kurmadan mezuniyetini izleyecektik. Belki de fark etmeyecektik bile. Ama çocuğa böyle bir kazanım elde etmiş olduk diyebilirim. Acaba Derneği'nin projesini beğendim. Çünkü çocuklara direkt olarak teması bir kere mümkün kılıyor. Yani işte içerisinde bir eğitmenin varlığını önemli buluyor Acaba Derneği. Dolayısıyla bir öğretmen üzerinden yaptığı için bu yolu çocuklarla teması oldukça derinleştirmiş ve güçlendirmiş oluyoruz. Onun dışında Acaba Derneği'nin o eğitim kurumundaki öğretmenlerle olan iletişimi sayesinde çocukların çeşitli enstrümanlarla öğretmenin de yetebileceği, eğitimcisinin de yetebileceği bir alan ve imkan sunuyor. Yani bir öğretmen keman alanında uzmansa belki çocukları keman konusunda çok daha iyi eğitebilecek oluyor ve Acaba Derneği buna keman desteğiyle destek vermiş oluyor. Veya bir öğretmenin alanı ritimse ritim aletleriyle daha yoğun bir şekilde destek vermiş oluyor. Dolayısıyla bu projenin en beğendiğim yerlerinden biri ise Acaba Derneği'nin öğretmenlerle olan güçlü teması diyebilirim.